Pro Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taha. Ee, şu anda gençler ee, yaklaşık yarım saat sonra, yani saat birde Twitch T V üzerinden canlı yayın yapacağız. Canlı yayınımız başlayacak saat bir gibi. Ee, hepinizi bekliyorum. Ee, Klan Savaşı aslında şu an yok ama ee, beraber saldırı yapmak, köy incelemesi, e, köy incelemek falan filan yapmak istiyorsanız ve eğlenmek istiyorsanız e, buyurun e, yayınıma gelin, herkesi bekliyorum. E, yayının linkini zaten e, videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Zaten şu altımda da gördüğünüz gibi yazıyor. E, gençler tekrardan herkesi bekliyorum. Facebook'ta da paylaşacağım şimdi e, fotoğrafı. Dediğim gibi herkesi bekliyorum gençler. Çok güzel bir yayın olacağına inanıyorum gerçekten yeni kameramızda. Bakalım. Ee, neyse videoyu kapatıyorum gençler. Tekrardan ee, söyleyelim. Herkesi yayınımıza bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Saat birde yayın. Tam yarım saat sonra yani. Bu ne zaman yüklenir bilmiyorum ama saat birde hepinizi tekrardan bekliyorum gençler. Kendinize iyi bakın.